Sayılarını artırdık. İyilik Şefleri Kampı, Teknoloji İnovasyon Kampı gibi birçok kamp gerçekleştirdik ve yaz boyu bunlar devam edecek. Gençlerimize ufuk açmak için, gençlerimizi Türkiye'nin sınırlarını, dünyanın sınırlarını aşması için sürekli Kızılay olarak çalışıyoruz ve bugün de bu kıymetli eğitmenlerimizle çok kıymetli
Hedef koyduğumuz uzay alanındaki ülkemizin 10 farklı hedefinden birini teşkil eden Türk Astronot ve Bilim Misyonu'nun başarıyla tamamlanmasının haklı mutluluk ve gururunu bugün burada sizlerle paylaşmaya geldik.
Dünyadan uzaya doğru fırlatılırken bir başka lojistik modülü de eş zamanlı fırlatılacak. Bir oluşum, belli sayıda katılımcısı var. Programı yürüten ana ülkelerin yanında katılımcı ülkeler var. Geçiriyor. İlerleyen süreçte alınan kararları hep birlikte öğreniyor olacağız. Teşekkür ederim. Gönderilip düşenler, ayağa takılıp düşenler ya da o süreci başaramayanlar değil, nadir de olsa.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Problemini çözmek istiyoruz. Bunun için de bir oyun geliştirdik. Oyunumuzda aslında karakterimiz yukarıdan aşağı doğru düşen kutuları toplayarak afette gerekli olan yardımı topluyor.
Edindiğiniz özgüvenle, tecrübeyle gelecekte ulaştığınız alanlarda, çalıştığınız alanlarda bu özgüvenin size verdiği rahatlıkla o projeleri yürütüyor olmanız. Yani
Kurgulanabilirlik katar.
Zaten bunu ilerideki arkadaşların çalışmasında göreceksiniz.
Afet düdüğü diye bir şey tasarladılar. Buyurun bir deneyin isterseniz afet düdüğü. Bunlardan size hediye edecekler sanırım ve size bir özel bir de ödüller şeyleri var. İncelerseniz.
Açabiliyoruz. Öyle mi?
Sizsiniz.
Evet çocuklar, siz de.
Evet, uzatın sizle beraber bakın.
Evet, şöyle evet, takdim ederken. Tamam. Süper. Teşekkürler. Buradayız efendim. Bir kare daha.
Ankara'dan geldim. Gazi Anadolu Lisesi'nden mezun oldum bu sene. Üniversite sınavında ilk 2247. oldum. Yazılım ve bilgisayar alanında kendimi geliştirmek istiyorum. Hani bu konuda da bu kampa gelmek benim için çok fazla şey kattı. Burada kaldığımız birkaç gün boyunca sürekli teknoloji ve inovasyon alanında çalışmalar yaptık. Liderlerimiz bize bu konuda yardımcı oldu. Aynı zamanda da Alper Gezeravcı, Sayın Astronotumuz Alper Gezeravcı'nın da yanımıza teşrif etmesiyle beraber yani bugün çok mutlu bir gün geçiriyorum.
Burada genel olarak teknolojik inovasyon kampı burası. Onunla ilgili, bilgisayar programları ile ilgili, yazılımla ilgili birkaç bir şey öğrendik.
Aynı zamanda işte resim, müzik, o sanat dallarında da bir şeyler öğrendik. Arkadaşlarımızla beraber aktiviteler yaptık. Bize çok şey kattı.
O gencecik bünyeleriyle ayakta durma azimleri, güçlü duruşları bize orada ilk defa adım attığımız uzay alanındaki zorlu eğitimlerde ilham kaynağı olan şeydi. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin güçlü iradesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla gerçekleştirmiş olduğumuz bu görev gelecek nesillerimize ilham kaynağı olacak. İleride atacakları her türlü alandaki adımlarına ilişkin bir yolun başlangıç noktasıydı. Bu bir yere varış hikayesi değildi. Biz başlangıcını icra ettik. Bu kardeşlerimiz de bundan sonra bu hikayenin devamına imza atacak bireyler.